Arkadaşlar merhaba. Yeni bir kurulumla yine karşınızdayız. Işık kombi olarak Malatya'da bir kurulum yaptık yine. Malatya'nın Battalgazi ilçesi Toygar Mahallesi'ndeyiz.
Toygar Mahallesi.
Toygar Mahallesi'nde Yılmaz Geregen abimizin evine geldik. Bizi internetten görmüşlerdi. Aradılar, uzun zamandır görüşüyorlardı. Görüştüler bizimle. Evleri inşaattı, evleri bitti. Bittikten sonra geldik biz 7,5 kW 220 volt ile çalışan kombimizi taktık. 220 volt kombimiz Türkiye'nin en az yakan elektrikli kombi modelidir zaten. Sıcak sulu modelimiz bu. Yeni modelimiz. Sıcak suyumuz da mevcut. 4 dakikada 20 litre sıcak su vermektedir. Ürünümüz dijital ekran. Zaten daha önceki videolarımızda da bahsettik. Sıcak suyumuz burada 50 derecede. 55 dereceye petek ısılarımızı aldık. 3 kademeli bir şekilde çalışıyor. Su basıncımız burada görünüyor. Alttan su basıncı zaten yerleri de var. Suyu basıncını alttan veriyorsunuz. Gazlı kombide bulunduğu gibi. Ürünümüz 220 voltla çalışıyor söylemiş olduğum gibi. Kurulumu gerçekleştirdik. Burası dubleks bir ev. Kaç metrekare Yılmaz abi?
200 metre.
200 metrekare dubleks bir eve bağladık 7,5 kW kombimizi. Buradaki petek metrajını tam olarak bilmiyorum. 10 metreye yakın herhalde petek metrajı. Gel Ersin abi, birkaç tane peteğimizden ısı alalım. Gel bir şöyle göster. Cihazımız 41 derecede. Yarım saattir çalışıyoruz. Bu peteğimiz 41 derece. Gel bir peteğimizi daha gösterelim. Şöyle. Bu peteğimiz de 42 derece. Gel koridordan da bir petek gösterelim. Şurayı da gösterelim Ersin abi. Evet. Bu peteğimiz de 42 derece. Bir petek daha gösterelim Ersin abi. Sonra soru işareti kalmasın kimsede. Evet, bu peteğimiz de 42 derece. Arkadaşlar, kurulum yapmak isteyen herkes bize cep telefonu numaramızdan ulaşabilirler. Cep telefonu üzerinden bütün Türkiye'nin bütün illerine kurulum yapıyoruz. 6 kW'tan 36 kW'a kadar kombilerimiz mevcut. Metrekareye göre takıyoruz tabii ki kombilerimizi. Yılmaz abi hayırlı olsun. Teşekkür ederim.
Sağ ol. Elinize kolunuza sağlık.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Çok özen gösterdiniz. Çok memnun kaldık. İnşallah kışın bunun şeyini görürüz.
Tabii tabii inşallah abicim.
Evet, evet.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.